Merhaba değerli arkadaşlar, bu dersimizde sizlere 5. sınıf matematik üçgenlerden, üçgen çeşitlerinden, dörtgenlerden, dörtgen çeşitlerinden bahsedeceğim. Yeni nesil konu anlatımımız ve beceri temelli soru çözümümüz olacak. Videonun açıklama kısmında dersin PDF'i var. Siz de çıktı alıp benimle birlikte yazarak, çizerek çalışırsanız yüksek başarılar elde edeceksiniz. Evet, hadi başlayalım. İlk olarak açılarına göre üçgenlerden bahsedeceğiz. Açılarına göre üçgenlerden bahsederken şöyle bir şey söz konusu. Bütün açılarının ölçüsü 90 dereceden küçük olan üçgene biz dar açılı üçgen diyoruz. Şurada gördüğümüz ABC üçgeni dar açılı bir üçgendir. Neden? Çünkü tüm açıları 90 dereceden küçüktür. O yüzden bu üçgenimiz dar açılı bir üçgendir. Ve hocam nereden anladınız 90 dereceden küçük olduğunu? Bakın şuraya bakarsanız tam kareyi geçmemiş. Yani karenin tam şu köşesi zaten 90 derece oluyordu. O açıdan burada da aynı şekilde dar açı olduğunu direkt kareli kağıttan anlayabiliyorum. Kareli kağıt olmazsa açı ölçerimle ölçmem gerekir. Ya da böyle kitap gibi işte böyle köşesi olan bir şeyle 90 dereceden küçük büyük olduğunu kontrol edebilirim. Buraya baktığımda bakın şurası 90 derece. O zaman DEF üçgeni nasıl bir üçgendir? Dik açılı bir üçgendir. O zaman biz buna ne diyoruz DEF üçgenine? Dik açılı üçgen diyoruz. Tanımımızda da bir açısının ölçüsü 90 derece olan üçgene dik açılı üçgen denir demişti. Bir açısının ölçüsü 90 dereceden büyükse bakın burası 90 dereceden büyük. Nereden anladınız hocam? Bak zaten şurası 90 ya, 90'ı geçmiş. O yüzden 90 dereceden büyük bir açısı olduğu için bu tarz üçgenlere geniş açılı üçgen diyoruz. Buradaki KLM üçgenimiz geniş açılı üçgendir dedik. Burada açılarına göre isimlendirmemizi yaptık. Kenarlarına göre üçgenlere gelecek olursak üç kenar uzunluğu da eşit olan üçgene eşkenar üçgen diyoruz. Burada tabi yeni bir kağıt türümüz var. Aslında bunu daha önceden de görmüş olabilirsiniz. İzometrik kağıt. Nedir bu izometrik kağıt? Komşu noktaların birbirine eşit uzaklıkta olduğu bir çizme aracıdır. Bakın neden bahsediyorum? Komşu noktalardan. Şu noktanın komşularına bakalım. Bak şurası, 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 şöyle. Hepsi bakın bunların eşit uzaklıkta komşu noktalar. Yani sanki burada ne oluşuyor biliyor musunuz? 1, 2, 3, 4, 5, 6 gen oluşuyor gibi düşünebilirsiniz. İzometrik kağıt sayesinde böyle eşkenar üçgen gibi üçgenlerin Kenar uzunluklarını rahatlıkla görebiliyoruz. Çünkü mesela şimdi şuraları saymak normal noktalı kağıtta sıkıntı ama bunda çok rahat. Neden? Bak sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 birim. Buraya baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5 birim. Buraya baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5 birim. O zaman 3 kenar uzunluğu da eşit olduğu için bu üçgenimize ne diyoruz? Eşkenar üçgen diyoruz. Eşkenar üçgen aynı zamanda dar açılı bir üçgendir. Buna da dikkat edelim. Çünkü tüm iç açılarının ölçüsü 60'ar derecedir. Ve geldik ikizkenar üçgenimize. Ya ikizkenar üçgen nedir? Arkadaşlar ikizkenar üçgen dediğimizde iki kenar uzunluğu, bakın iki kenar uzunluğu eşit olan üçgene denir. Şimdi şuraya baktığımızda sayalım 1, 2, 3, 4 birim. Buraya baktığımızda 1, 2, 3, 4 birim. Hatta şuraya baktığınızda 1, 2, 3, 4 birim sanarsınız ama sanmayın sakın. Neden? Bakın buradaki aralıklar farklı. Görüyor musunuz? Buradaki aralıklar farklı olduğu için DF zaten geniş açının karşısında olduğu için diğer kenarlardan uzun olmak zorunda arkadaşlar. DF zaten geniş açının karşısında olduğu için daha uzun bir kenar olduğu görülebiliyor. O zaman burada bakın EF kenarıyla DE kenarı birbirine eşit. Böyle eşit olduğunda böyle çentik atabilirsiniz. Kendiniz notasyonlar geliştirebilirsiniz. O zaman bu üçgenimize ne diyeceğiz? DEF üçgenimize ikizkenar üçgen diyeceğiz. İkizkenar üçgende arkadaşlar taban açıları birbirine eşit oluyor. Yani şuradaki açılarımız bakın birbirine eşittir diyoruz. Bu şu an geniş açılı bir ikizkenar üçgen. Dar açılı ikizkenar üçgen de olabilir. Dik açılı ikizkenar üçgen de olabilir. Hani bunu da söyleyelim. Bütün kenar uzunlukları farklı olan üçgene ise çeşit kenar üçgen diyoruz. Bakın sayalım burada. 1, 2, 3 birim burası. Şuraya baktığımızda 1, 2, 3, 4 birim. Şuraya baktığımızda ne 3 ne 4 arkadaşlar. O yüzden hepsi birbirinden farklı uzunlukta olduğu için KLM üçgeni nasıl bir üçgendir? Çeşit kenar bir üçgendir diyoruz. Kenarlarına göre de bu şekilde arkadaşlar isimlendirmemizi yaptık. Burada izometrik kağıt olayına da dikkat edelim. Farklı bir kağıt türümüz. Üçgenleri sınıflandıracak olursak dar açılı üçgen olarak eşkenar üçgeni, ikizkenar üçgeni, çeşitkenar üçgeni çizebiliriz. Dik açılı üçgen olarak evet, dik açılı üçgende eşkenar üçgen artık olmaz. Çünkü eşkenar üçgenin açıları hep 60'ar derece. Dik açılı üçgende ikizkenar ve çeşitkenar üçgen çizebiliriz. Artık orada eşkenar yok. Geniş açılı üçgende de yine eşkenar üçgeni çizemeyiz. Yine onun çünkü açıları 60'ar derece. O da şundan dolayı arkadaşlar, üçgenin iç açıları 180 olduğu için bunun üç kenar da eşit olduğu için 183'e böldüğünüzde 60'ar derece oluyor. Hiç değişmiyor yani. O yüzden geniş açılı üçgenlerde ikizkenar ve çeşitkenar üçgen çizebiliriz. Böyle bir haritamızda da üçgenleri sınıflandırma yapmış olduk. Şimdi kareli kağıtta verilen üçgenlerin açılarına ve kenarlarına göre çeşitlerini yazmak istiyoruz. Kareli kağıt, noktalı kağıt aynı mantıkta. Biraz izometrik kağıdın farkı var açıkçası. Şimdi buraya baktığımızda bir ABC üçgeni var. Bunun açısına göre ne olduğunu söyleyebiliriz? Dik üçgen olduğunu söyleyebiliriz. Tamam, dik üçgen. Ama nasıl bir üçgen? Çeşitkenar mı, ikizkenar mı, eşkenar diyemeyiz zaten. Eşkenar olmaz dik üçgenden. Buraya baktığımızda 1, 2, 3, 4 birim. Buraya baktığımızda 1, 2, 3, 4 birim. Ha, o zaman AB kenarıyla BC kenarı birbirine eşit. Yani şurası 4 birim, burası da 4 birim. Böyle kareleri sayacağız arkadaşlar. AB kenarıyla BC kenarı birbirine eşit uzunlukta olduğu için bu üçgenimiz ikizkenar bir dik üçgendir. Evet, ikizkenar dik üçgen diyebiliriz. Yani kenarına göre ikizkenar, açısına göre dik üçgen olduğu için ikizkenar dik üçgen şeklinde isimlendirmemizi yaptık. Yandaki üçgenimize geldiğimizde bakıyorum şimdi, sayacağım şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Şuraları sayamıyorum artık ama noktanın noktaya göre konumundan hareket edebilirim. Bakın L'den K'ya nasıl geliyorum? 1, 2, 3, 4, 4 yukarı, 1, 2, 3, 3 sağa. Bakın 4 yukarı çıktım. 3 sağa gittim. Burada bakalım. 1, 2, 3, 4. Bak burada da 4 yukarı gittim. 1, 2, 3 sağa, sola geldim. Şimdi ikisinde de aslında ne yaptım? 4 yukarı, 3 sağa, 4 yukarı, 3 sola. Yani sonuç olarak arkadaşlar aynı yolu aldığımı söyleyebilirim. Bu L'den K'ya gelirken ya da M'den K'ya gelirken. O zaman bu da bir ikizkenar üçgendir. Yani şu kenarları birbirine eşittir diyebiliriz noktanın noktaya göre konumundan. Peki açısına göre nasıl bir üçgendir derseniz dar açılı bir üçgendir. Bakın şurası dar açı 90'dan küçük. Burası dar açı 90'dan küçük. Burası da dar açı. Neden derseniz bakın dik açı olması için tam böyle karenin köşegenlerinden gelmesi lazım. Ama öyle olmamış. Daha kapanmış. O zaman ben buna ikizkenar dar açılı üçgen diyebilirim. Ya da dar açılı ikizkenar üçgen diyebilirim arkadaşlar. Dar açılı ikizkenar üçgen şeklinde hem açısına hem kenarına göre isimlendirmemi yaptım. Yandakine geldiğimde bakıyorum. Ya şimdi şurası, hadi noktanın noktaya göre konumdan yapsam 1 aşağı 2 sağa, işte 1 sola 1 2 3 yukarı. Yani EF ile D'nin eşit olma ihtimali yok. DF zaten uzun yani. Hani şuradan baktığımızda nokta noktaya göre konumundan da baktığımızda o zaman bu çeşitkenar üçgen. Ama şu açısı nasıl bir açı? 90'dan büyük. Şu dik açıyı geçmiş artık arkadaşlar. 90'dan büyük geniş açılı bir üçgen olduğu için biz buna şunu söyleyebiliriz. Geniş açılı çeşitkenar bir üçgen diyebiliriz. Geniş açılı çeşitkenar bir üçgenle karşı karşıya olduğumuzu söyleyebiliriz değerli öğrenciler. Hemen devam ediyoruz dörtgenlerimizde. Şimdi özel dörtgenlerimiz var. Karşılıklı kenarları paralel ve eşit uzunlukta bütün açıların ölçüsü 90 derece olan dörtgene biz dikdörtgen diyoruz. Bakın karşılıklı kenarları paralel ve eşit uzunlukta. Bu ne demek? Bak AB ile DC birbirleriyle paralel, evet kesişmiyorlar ve eşit uzunluktalar. Sayarsak bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim. Burayı da sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim. Yani AB kenarıyla DC kenarı birbirine eşit. Buradaki BC kenarıyla da DA kenarı birbirine eşit ve bakın birbirlerine paralel. Burası da 1, 2, 3, 4'e birim. Burası da 1, 2, 3, 4 birim şeklinde oldu. Tamam. İç açıları da 90'ar derece. Şuralara bakarsak noktalı kağıtta ve kareli kağıtta Hemen dik açıyı görmemiz kolay. Köşeler hep 90'ar derece oluyor. O zaman bu bir dikdörtgendir diyebiliriz. Bunun köşegenlerini de çizelim arkadaşlar. Köşegenlerini de değerlendirelim. Acaba köşegenleriyle alakalı herhangi bir özellik var mı? Buna da bakalım. Şimdi köşegenlerini çizmeye çalışıyorum. Şuradan aldım. Bakın şöyle cetvelimi koydum. Cetvelimi koyduktan sonra şu köşegenimi alıyorum. Şöyle çizdim. Komşu olmayan karşılıklı köşeleri birleştirdim. Şöyle bakın buradan da bir köşegenimi çiziyorum. Şöyle evet bunu da çizdim. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar şu köşegen 12 birimken bu köşegen de cetvelle ölçtüğümde 12 birim. Yani köşegenler 12'şer 12 santim çıktı hatta bu cetvelle ölçtüğümüz için köşegen uzunlukları birbirine eşit. Yani burada ben şunu söyleyebilirim. Bu dikdörtgende AC köşegeniyle AC uzunluğuyla arkadaşlar BD uzunluğu birbirine eşittir. O yüzden köşegenleri eşit uzunlukta diyebilirsiniz. Köşegenler eşit uzunlukta diyebilirsiniz. Yalnız tabi burada şöyle bir şey yok. Dik falan kesişmiyor. Görüyorsunuz. Şurası dar açı, şurası geniş açı. Hani dik kesişme falan yok. Gelelim paralel kenara. Karşılıklı kenarları paralel ve eşit uzunlukta, karşılıklı açıların ölçüleri eşit olan dörtgene biz paralel kenar diyoruz. Şurada bir EFHJ paralel kenarını görüyoruz. Şu kenarını baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim. Buraya baktığımızda bu da 8 birim. Yani yine aynı mantıkla şu kenarımızda bu kenarımız birbirine eşit. Şu kenarımızla da şu kenarımız birbirine eşit. Yani karşılıklı kenarlar birbirine paralel ve eşit uzunlukta diyoruz. Burada açılar 90'ar derece değil. Çünkü 90'ar derece olsa zaten dikdörtgen oluyor. Aslında dikdörtgen paralel kenarın özel bir hali gibi düşünebilirsiniz. Kare içinde, kare şu an burada yok. Bir sonraki sayfada inceleyeceğiz. Karede dikdörtgenin daha özel hali diye düşünülebilir arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda karşılıklı açıların ölçüleri eşit diyor. Mesela E ile F birbirine zaten eşit olamaz. Hani karşılıklı diye düşünmeyin lütfen. Karşılıklı komşu olmayanları düşünün. Bakın şu E açısıyla şu H açısı birbirine eşittir. Şu J açısıyla şu F açısı birbirine eşittir. Neden hocam derseniz bak bu bir geniş açı, bu da bir geniş açı. Bu bir dar açı, bu da bir dar açı. O zaman dar açıyla dar açı birbirine eşit, geniş açıyla geniş açı birbirine eşit diye düşünebilirsiniz. Burada karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşit olduğu için şöyle bir şey söyleyebiliriz. E açısının ölçüsü ME eşittir H açısının ölçüsüne. Ve F açısının ölçüsü J açısının ölçüsüne eşittir. Ona da şöyle diyelim. MF eşittir MJ, J açısının ölçüsüne diyebiliriz. Karşıt açılar birbirine eşit. Yani şura 60 derece ise bura 60 derece. Bura 120 ise bura 120 derece olacak diye düşünebilirsiniz. Köşegenine gelecek olursak. Hadi köşegenini de çizelim. Köşegenini çizeceğim. Şöyle aldım. Bakınız.
Şöyle evet J ile neyi birleştiriyorum? Şuradaki F'yi birleştiriyorum. Birleştirdim. O uzunluğumuz dikkat edelim. Kaç birim çıktı? Şu an kaç santim çıktı? 8,5 santim çıktı. Şimdi diğer köşegenimize geliyoruz. Diğer köşegenimiz ne oldu? Bayağı bir uzun oldu. 15,5 falan çıktı arkadaşlar. O zaman paralel kenarda şöyle bir şey söyleyemiyoruz arkadaşlar. Köşegen uzunlukları eşit diyemiyoruz. Baktığımızda köşegen uzunlukları birbirinden farklı çıktı. O yüzden köşegen uzunlukları eşittir falan diye bir şey söylemeden geçiyorum. Buraya geldiğimde bir eşkenar dörtgen görüyorum. Hocam eşkenar dörtgen olduğunu nereden anladınız derseniz. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın şu kenardan N'den K'ye gelirken nasıl geliyorum? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. İzometrik kağıt olsa daha güzel görürsünüz aslında. Şu an noktalı kağıt olduğu için böyle noktanın noktaya göre konumundan gidiyorum. 4'e 3. Bak buraya bak. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Bak 4'e 3, 4'e 3. Buraya bak. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 4'e 3, 4'e 3. Buraya bak. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Hep 4'e 3, 4'e 3 şeklinde olmuş. Yani aslında burada KN kenarıyla KL kenarı, LM kenarıyla NM kenarı birbirine eşit. Yani 4 tane kenarı eşit uzunlukta. Evet. Karşılıklı kenarları paralel. Tamam. Ve karşıtlı açıların ölçüleri eşit. Yani bütün kenar uzunlukları eşit. Karşılıklı kenarları paralel ve karşıtlı açıların ölçüleri eşit olan dörtgene biz eşkenar dörtgen diyoruz. Şu an gördüğümüz bir eşkenar dörtgendir arkadaşlar. Şimdi burada karşıtlı açılardan kastettiği şey şu. K açısıyla M açısının ölçüsü birbirine eşit. N açısıyla da L açısının ölçüsü birbirine eşit arkadaşlar. Burada köşegeni çizecek olursak, bakın köşegeni çizelim hadi. Köşegeni çizdiğimizde cetvelsiz de çizebiliriz aslında. Bu köşegeni çizdim. NL köşegeni çizdim. Ve şuradan da KM köşegenini çizeceğim. KM köşegenini de çizdim. Aslında noktalardan köşegenlerin farklı uzunlukta olduğunu görebilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buraya baktığınızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. He, bak bu 8, bu 6 birim. Ve bunlar birbirini ortalıyorlar. Bak burası 4, burası 4, burası 3, burası 3. Köşegenler dikkat ettiyseniz dik kesişiyorlar. O zaman şunu söyleyebilirsiniz. Köşegenler eşit uzunlukta değil ama köşegenler birbirini dik ortalar diyebilirsiniz. O zaman şöyle diyelim mi eşkenar dörtgende? Köşegenler birbirini dik ortalar. Birbirini dik ortalar diyoruz. Peki acaba şunlarda ortalıyor muydu, ortalamıyor muydu? Buna bakabiliriz. Bir de eşkenar dörtgenin kareden farkı iç açılarının arkadaşlar 90'ar derece olmaması. İç açıları 90'ar derece olsaydı zaten kare olurdu. Bunu da belirtmek istiyorum. Buraya baktığımızda şimdi 12 demiştik ya bak 6'ya 6 bölünmüş. Buraya baktığımızda burada da 6'ya 6'ya bölünmüş. Köşegenler eşit uzunlukta ve birbirini ortalar diyebiliriz. Birbirini ortalar. Ama bak dik ortalar demiyorum bak. Birbirini Ortalar dedim. Neden? Burası 4 santim, burası 4 santim, burası 4 santim, burası 4 santim. Buna geldiğimizde paralel kenarda zaten eşit değildi. Ama bir bakalım arkadaşlar. Evet, baktığımda şurası 8,5 santim ve bunun yarısına baktığımızda evet 4,25, 8,5'un yarısı 4,25 oluyor arkadaşlar. Şuraya baktığımızda evet burası bakıyorum 15,5 ve baktığımızda gerçekten de 15,5'un yarısı arkadaşlar 7,75 oluyor. Yani burada da köşegenler birbirini ortalıyor. Yani şöyle bir şey söz konusu. Şu parçayla bakın şu parçayla şu parça birbirine eşit. Şu parçayla da şu parça birbirine eşit. Bundaysa arkadaşlar şu parça, şu parça, şu parça, şu parça hep birbirlerine eşit uzunlukta oluyor. Geldik yamuğa. Yamukla alakalı sadece şöyle bir özellik var. Karşılıklı kenarlarının en az bir çifti paralel olan dörtgene yamuk diyoruz. Bak burada PT ile RS birbirine paralel. Bazen şöyle de olabilir bak yamuk. Şöyle de çizilebilir. Yani bazen böyle biri altta biri üstte olacak şekilde şöyle de çizilebilir. Yani illa böyle çizilecek yamuk olacak diye düşünmeyin. Bu şekilde de bu şekilde de olabilir. Sadece en az bir çifti paralel olan dörtgene biz yamuk diyoruz. Köşegenini çizecek olursak arkadaşlar köşegenlerle ilgili birbirine yok eşittir, yok bilmem ortalar öyle bir şey söyleyemiyoruz maalesef. Açılar hakkında da direkt bir şey söyleyemiyoruz. Burada şimdi artık nereye geçiyoruz? Kareye geçiyoruz arkadaşlar. Kare karşılıklı kenar uzunlukları eşit ve bütün açıları 90'ar derece olduğundan özel bir dikdörtgendir. Şimdi şu kareye baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Yani burası 6 birimken burası da 6 birim oldu. Yani şu kenarlar hep birbirine eşit oldu. Ve şu iç açıları hep kaçar derece? 90'ar derece. Bunu noktalı kağıttan da anlayabiliriz. Gelelim köşegenini çizmeye arkadaşlar. Köşegenini çizeceğim. Şöyle alıyorum. Köşegeni çizeceğim. Şöyle aldım. Bak noktalardan geçecek şekilde çizdim. Şurayı da alıyorum, çiziyorum. Noktalardan geçecek şekilde yine ne yapıyorum? Ayarlıyorum. Herhangi bir sıkıntı olmasın. Evet. Böyle köşegenimi çizdim. Dikkat ederseniz bak köşegenler yine birbirine eşit uzunlukta. Hocam nereden anladınız? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 nokta aralığı var. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6 nokta aralığı var. Burası 3, burası 3, burası 3, burası 3 olduğu için şu parçalar birbirine hep eşit oldu. Peki hocam dik midir? Arkadaşlar dik olup olmadığını gönyemizi koyarak anlayabiliriz. Evet diktir. Bakın burası 90'ar derece. Zaten tam köşelerden geçtiği için 90'ar derece olduğunda görebiliriz. O zaman bu ABCD dörtgeni özel bir dikdörtgendir ve bunun adı karedir. Çünkü tüm kenar uzunlukları birbirine eşit ve iç açıları 90'ar derecedir diyoruz. O zaman köşegen uzunlukları da eşit. Köşegen uzunlukları eşit. Birbirini dik ortalar. Evet. Köşegen uzunlukları eşit ve köşegenler birbirini Dik ortalar. Bak birbirinin dik ortalamasıyla şeye benziyor. Eşkenar dörtgene benziyor. Ama köşegen uzunlukları eşkenar dörtgende eşit değildi arkadaşlar. Karede eşit. Buna dikkat edin. Dikdörtgende de eşit bu arada. Dikdörtgende farkı ne hocam? Farkı dikdörtgende dik kesişmiyordu köşegenler. Buna da dikkat ettik. Şimdi o özellikleri şöyle tablo üzerinde bir inceleyelim. Şimdi özelliklerimiz verildi. Dörtgenlerimiz verildi. Hangi özelliği sağlıyorsa ona tik atacağız. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Evet. Karede bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Dikdörtgende bütün kenar uzunlukları birbirine eşit değildir. Yamukta da değildir. Paralel kenarda değildir. Sadece karşılıklı kenarlar birbirine eşit oluyordu. Eşkenar dörtgende de bütün kenar uzunlukları birbirine eşit oluyordu. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Evet. Karede, dikdörtgende, eşkenar dörtgende, paralel kenarda bu karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir ama yamukta böyle bir özellik söylemedik. Bütün açılarının ölçüleri birbirine eşittir. Evet, karede bütün açıların ölçüleri birbirine eşittir. 90'ar derecedir. Dikdörtgende bütün açıların ölçüleri birbirine eşit ve 90'ar derecedir. Yamukta, eşkenar dörtgende ve paralel kenarda böyle bir şey söylemedik. Karşıtlı açıların ölçüleri birbirine eşittir. Evet, karede, dikdörtgende karşıtlı açıların ölçüleri birbirine eşittir. Zaten tüm açıları birbirine eşit. Yamukta böyle bir şey söylemedik. Eşkenar dörtgende evet karşıtlı açıların ölçüleri birbirine eşit. Paralel kenarda karşıtlı açıların ölçüleri birbirine eşit demiştik. Karşıtlı kenar çiftlerinden en az biri paraleldir denilmiş. Zaten karede hep paralel, dikdörtgende paralel. Yamuğun özelliği aslında ama bu yamuğun özellikleri kare, dikdörtgen, eşkenar dörtgen ve paralel kenarda da var arkadaşlar. Sadece yamukta diye düşünmeyin. Bunlarda en az değil, daha fazlası birbirine paralel diye düşündüğünüz için bu özellikler dikdörtgen, kare, eşkenar dörtgen, paralel kenarda da barınıyor. Karşıtlı bütün kenar çiftleri paraleldir denilmiş. Karede karşıtlı bütün çift, burada bütün kenar çiftleri paraleldir. Karede, dikdörtgende, eşkenar dörtgende, paralel kenarda ama yamukta bütün kenar çiftleri paralel olmuyor. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Evet, karede köşegen uzunlukları birbirine eşitti. Dikdörtgende birbirine eşitti. Eşkenar dörtgende birbirine bakın eşit değildi. Paralel kenarda birbirine eşit değildi. Yamukta da birbirine eşit değildi arkadaşlar. Köşegenler birbirini ortalar. Evet, karede köşegenler birbirini ortalıyordu. Dikdörtgende ortalıyordu. Eşkenar dörtgende evet ortalıyordu. Paralel kenarda da birbirini ortalıyordu. Köşegenler birbiriyle dik kesişir. Evet, karede dik kesişir köşegenler. Eşkenar dörtgende dik kesişir. Ama dikdörtgende, paralel kenarda, yamukta böyle bir özellikten bahsetmemiştik. Tüm özellikleri arkadaşlar bu şekilde öğrendiklerimizi ne yapmış olduk? Sınıflandırmış olduk. Bunları siz de çizerek yazarak çalışırsanız özellikle hani böyle ezberlemeyin lütfen. Benim yaptığım gibi ölçün kendiniz böyle cetvelle. Hani sizin PDF'de de sağlayacaktır. Ölçün arkadaşlar. Gerçekten birbirine eşit mi? Dik ortalıyor mu? Rahatlıkla görebilirsiniz. Yeni nesil LGS tarzı sorumuza geldik. Bakın sizi 5. sınıftan itibaren LGS'yi hazırlıyoruz. Beceri temelli sorumuz.
Hülya öğretmen üçgenleri sınıflandırarak iki gruba ayırmış ve aşağıdaki gibi göstermiştir. Kenarlarına göre eşkenar, ikizkenar, çeşitkenar. Açılarına göre dar açılı, dik açılı, geniş açılı. Hülya öğretmen öğrencilerinden bu grupların her birinden birer tane üçgen türü seçerek seçtiği her iki üçgen türüne aynı anda uyan bir üçgen çizmelerini istemiştir. Çok güzel. Buna göre aşağıda verilen renk çiftlerinden hangisini seçen öğrenciler her iki üçgen türüne de uyan üçgeni çizemezler denilmiş. Turuncu ve mor denilmiş. Bakın turuncu dik açılı ikizkenar. Mor bak. Turuncuyu seçti diyelim. Dik açılı ikizkenar. Arkadaşlar dik açılı ikizkenar üçgeni çizebiliyorduk. Şöyle dik açılı, şuraları ikizkenar çizebiliyorduk. Burada sorun yok. Yeşil ve mor denilmiş. Yeşil geniş açılı ikizkenar. Arkadaşlar geniş açılı ikizkenar üçgeni de çizebiliyorduk. Orada bir sorun yoktu. Geniş açılı ikizkenarı da çizebiliriz. Yeşil ve morda da sorun yok. Yeşil ve mavi geniş açılı çeşitkenar. Arkadaşlar geniş açılı çeşitkenar çizmemizde de hiçbir sorun yok. Yani geniş açılı çeşitkenarı da çizebiliriz. O zaman bunda da sorun yok. Pembe ve yeşil denilmiş. Bak şimdi pembe ve yeşil denildiğinde arkadaşlar şimdi şurası pembe eşkenar, tamam mı? O kırmızı gibi de gözüküyor olabilir sizde. Pembe ve yeşil. Şimdi eşkenar ve geniş açılı nasıl çizeceksiniz? Yani şimdi eşkenar üçgen dar açılıdır arkadaşlar. Ama burada yeşili seçtiği için geniş açılı demiş. Mümkün değil arkadaşlar. Böyle bir üçgeni çizemeyiz. O yüzden doğru cevabımız denizli olmalıdır. Şu an pembe ve yeşil seçen öğrencimiz maalesef arkadaşlar böyle bir üçgen türünü çizemez. Neden? Geniş açılı eşkenar üçgen olmaz. Eşkenar üçgenler iç açıları 60'ar derecedir ve o yüzden dar açılı üçgen olur sadece. Geniş açılı ya da dik açılı eşkenar üçgen oluşturulamaz diyoruz. Evet, şimdi sen de izometrik kağıtta verilen dörtgen için hangisi söylenemez dedim. Paralel kenar, eşkenar dörtgen, köşegenleri eşit uzunluktadır, köşegenleri dik kesişir. Hadi bakalım bu dörtgen için şu an bu dörtgenin ne olduğunu da belirle, tamam mı? Yorumlara yaz ve hangisi söylenemez bana yorumlarda belirt. Evet, bir dersimizin daha burada sonuna geldik. YouTube kanalımıza mutlaka abone olun. Bu videolarımızı beğenin, paylaşın. Ayrıca Instagram İMT Hoca'dan da beğenip takip edebilirsiniz. Tabii sizin Instagram'ınız yoksa aileniz takip edebilir. Gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Burada dersimizi noktalıyoruz. Bir dahaki derslerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.